Arkadaşlar Kürşat Avcı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Audi TT'nin sahibi abiyle araba tanıtımı konuşacağız. Buyurun abi.
Merhaba. Öncelikle aracım 2001 model 1.8 turbo 225 beygirlik bir araç. Tabii üstünde oynamalar yaptım. 285 beygire kadar çıkardım arabayı. Bugün tüp ayarı yaptırmaya geldik arabamıza. Arabamız tüplü. AKL sıralı sistem tüpümüz mevcut.
Tüpü tavsiye ediyor musun abi böyle araçları olanlara?
Ediyorum. Tabii ki ediyorum. Hiçbir problem yok. Kullanıyorum. Görüyorsunuz zaten.
Yakıtta tasarruf.
Tabii ki yakıtta tasarrufu var. İnanılmaz derecede hem de yarı yarıya neredeyse. Performanslı da oluyor. İstediğim gibi de gidebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Benzinde nasılsa tüpte de o şekilde biniyorum arabama.
Gençlere tavsiyeniz? Alsınlar mı ya? Tavsiye ediyor musun?
Alsınlar. Tabii ki.
Tamam.
Spor araba hayatında her gencin bir sefer binmesi gerektiği bir araba.
Aynen de öyle. Abi istersen aracın içini bize göster.
Tabii.
Sana zahmet.
Açayım hemen içini.
Arkadaşlar şimdi aracın içine bakacağız, geçeceğiz.
Tabii.
Arkadaşlar aracın içi böyle spor. Döşemeleri görüyorsunuz zaten. Kırmızı deri döşeme. Coupe diye geçiyor. Arkadaşlar 260 ibre var araçta. Mil hesabı zaten. Dokunmatik ekranı var arkadaşlar, double TV. İçi deri koltuk. Tavanı böyle zaten. Gördüğünüz gibi. Abi de kaputu açıp çalıştırabilirsen sana zahmet.
Tabii. Tabii.
Ya da kaputu aç, motor da görsünler ya. Çalıştır, bir gaz ver abi. Gaz verirsen abi sana zahmet. İşte böyle arkadaşlar Audi TT. Kaputu da sana zahmet abi. Arkadaşlar araç bu arada Malatya'da. Aracın sahibi de Malatya'da zaten abi. Rica ettik, kendisi de bizi kırmadı. Videoya çekiyoruz. Motoru böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abi 5V turbo derken
20 valf oluyor bunlar.
evet.
Biraz da araç performanslı yani. Bunlar 4 çeker araba zaten. Quattro bu araba.
Sürekli 4 çeker.
Evet, sürekli 4 çeker. Bunlar 5 silindirli gibi düşünebiliriz. 20 valf.
5 silindir. Anladım abi. Arkadaşlar Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı, böyle videolar istiyorsanız takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.